Ya arkadaş bu televizyon kaçıncı kez bozuldu ya?
Cengiz.
Ne?
Bozulur tabii, bozulmaz mı? Yenisini mi alabiliyorum sanki? Temizlik yapmaktan kazandığım parayla. Şuna bak, işim gücüm temizlik. Allah bıktım temizlik yapmaktan. Kalk bakayım.
Ben de bıktım abla senin televizyonunu tamir etmekten.
Kaldır kıymetlini. Kıymetlini kaldır.
Ya abla ya aman nereye çıkalım? Burada mı yapalım ya? Abla kapı kapı.
Ha? Bir kapı bir eksikti. Kesin bu Gülendam'dır. Senin kokunu aldı yine. Zat köpeği gibi.
Ya yok da ya yok da geçti buradan gitti de.
Kesin Cengiz burada.
Çatlama he. Gördün bildim bak Gülendam. Gel.
Burada mı?
Burada geç.
Ay niye söylemiyorsun Reyhan abla? Ay niye söylemiyorsun Reyhan abla?
Allah tövbe bismillah.
Cengiz.
Sen mi geldin Gülendam?
Ha, ben geldim. <coughs> Ne oluyor Reyhan abla?
Hiçbir şey oldu yok vallahi Gülendam. Hiçbir şeycikle olmuyor.
Anlat anlat, ben seni dinliyorum.
Uf. Yeni bir televizyon alayım dedim. Alamıyorum, yok. Yetmiyor, para yetmiyor. Temizlikten kazandığım parayla televizyon falan alamıyorum. Zaten temizlik yapmaktan da bıktım. Belim doğrulmaz. Ayağımın ağrısı geçmez. Ellem nasırdan çıkmaz.
Reyhan abla altınların vardı senin.
Altın mı? Yok, altınlarımı bozdurmam. Onlar benim kıymetlim. Onlar benim geleceğim. Cengiz.
Ha?
Bu tamir işinde iyi para var mı?
Sence abla? Hayır işi yapıp duruyorum ya. Ben senden para mı alıyorum sanki?
Doğru, ben sana hiç para vermiyorum, haklısın.
He, sürekli sana çalışıyorum ben.
Ay Cengiz çok iyisin.
Ya ben ne iş yapsam da güzel para kazansam acaba ya? Elbisemi satsam. Ne yapsam bilemedim.
Reyhan abla. Kız Reyhan abla ne yapıyorsun saçıma?
Buldum kız. Vallahi buldum.
Ne buldun?
Beni bak.
Heh.
Ben kuaför olmaya karar verdim.
Ay Reyhan abla.
Heh, sen kuaför Cevriye'nin yanında çalışıyordun değil mi?
Evet ben orada çalışıyorum ama bu iş öyle kolay değil.
<laughs> Nesi kolay değil ya. İki saç yapacağız, iki boya süreceğiz, bitti gitti işte ne?
Yap da görelim.
Bak şimdi daha güzel yapıyorum senin saçını ben. Nasıl yapabiliriz acaba?
Acaba
Hı.
benim isteğimi mi sorsan Reyhan abla? Kafana göre mi yapacaksın?
Aman milletin isteğini kalırsa o iş bitmez. Ben kendi kafama göre yaparım. Bu ne demek?
Ay ay ay! Reyhan abla acıyor kız! Ay saçım! Reyhan abla acıtıyorsun. Oo.
Reyhan abla önü şöyle bombeli bombeli yapacaksın. Bombeli bombeli.
Sus kız, kuaförün işine karışma.
Ya ne demek karışma.
Bak çok güzel süslü saç yapacağım sana.
Allah Allah.
Makyaj dedin mi? Dur fön de çekelim. İstersen boy da yapabilirim.
Reyhan abla aynan yok mu? Saçıma bakayım nasıl oldu?
Ayna yok şu anda. Sen hadi Cengiz'in yanına git. Git, o seni çok beğenecek böyle.
Gerçekten mi kız Reyhan abla?
Bak çok güzel oldu kız.
Cengiz!
Bir saniye, şu anda çok önemli bir yerdeyim.
Ya bırak şunu. Bak bak Reyhan abla benim saçımı nasıl yaptı, nasıl olmuş? Bak bak. Nasıl?
Bu ne be?
Cengiz! Kız Reyhan abla ne yaptı saçıma?
Ne oldu kız, güzelliğinden mi bayıldı bu? <laughs> Ne var canım, mis gibi saç işte.
Ben... Oğlum ya ayna yok mu? Ben bir telefona bakayım. Reyhan abla ne yaptın?
<coughs> Reyhan abla sana bir şey diyeyim mi? Senden kuaför moför olmaz. Bak bu işi yapma sen. Başka bir iş yap ama bu işi yapma.
Öyle mi diyorsunuz ya?
Evet evet Cengiz haklı.
Tamam o zaman ben de kahve mave yapar satarım. Her yer kafe zaten, garson olurum. Ne var? Onu yaparım ben de.
O iş öyle kolay değil abla. Gel gel. Gel buraya. Bak şimdi.
Sen bir çık. Ben sana kolay mı zor mu göstereceğim.
Ne?
Kahve yapmanın nesi zormuş ya? Çekil.
Göreceğiz bakalım.
Bak şimdi. Dur. Alıyorsun cezveyi. Musluktan su dolduruyorsun.
Musluktan mı?
Kahveyi içine döküyorsun. Ya versene kahveyi.
Benim dediğim kahve bu değil abla. Envai çeşit kahve var. Sen kahve dükkanına gitmedin mi? Mesela ben şimdi senden ne isteyeyim? Ha buldum. Cappuccino. Hadi yap.
Ne ya?
Cappuccino.
O ne ya?
<laughs> Cappuccino'yu bilmiyor.
Reyhan abla gerçekten bilmiyor musun cappuccino'yu?
<laughs> Cappuccino bilinmez mi? Cappuccino.
Cappuccino.
Yine bile bunu bilmiyorum. <laughs>
Ben size geçtireceğim dalgayı, geçtireceğim. Siz şimdi görürsünüz. Kapı, kapı. Ben bir kapıya doğru bir gideyim. Kapı, çino, kapı. Kapı, tamam. Çın, Çın. Anladım. Çın çın. Şimdi bu kapı. Bu çın çın. Bu da o. Sağ ol cam kapı. Anladım.
Ne yaptı bu be?
Yaptım işte. Yaptım. Kapıdan aldım enerjiyi. Çın çın kahveyi de koydum. Çın çın de yapacağım, pişireceğim kahvemizi.
Kız Reyhan abla.
Abo böyle bir şey yok abla. Yok Çin'den ithal kapı. Şey biliyor musun sen şey. Neydi onun adı ya?
Americano.
Hı, Amerika.
Ne? Bu mahallede Amerikalı yok. İçmevesin ya Amerikalı bir şeyler. Bilmiyorum.
Latte?
Yok boza. Boza vereyim ben size.
Başçatlık mota.
Oralet.
Macchiato?
Türk kahvesi.
Çay latte.
Fujitsu.
Çay. Kara çay.
Yok abla yok. Yok sen o işi de bırak. Al al abla aşkına şuradan al bezini mezini al.
Gel. Gel temizlik.
Al bulaşını mulaşını yıka.
Sen temizlik yap.
Türk kahvesini yap abla, demle bize oturup içelim, ondan sonra sen temizliğini yap abla. Allah aşkına ben televizyon tamir edeceğim ya.
Gel Cengiz gel.
Bırakır mısın ben lütfen? Lütfen ben bırakır mısın?
Bırakamam, gel Cengiz gel.
Çok zıplama kızım Reyhan. Seni bu alemde silerler. Ayaklarının altını paspas ederler. Silerler seni bu alemde. Herkes bildiği işi yapsın.